Herkese merhabalar. Geçen sefer son turda Sprunki Part 4'te onda Sky'ı koymamışım. Şimdi izledim. Bir daha bakayım. Yani bazı karakterleri koymamışım. Tanır'ı koymamışım yani. Tanır koyduk. Bekle Tanır. Yani Sky karakterini hiç koymadım. Onu deneyeceğiz. Bu yüzden part 5 böyle. Devam ediyoruz bu arada denemediğimiz. Rat Dance'ı sevdim ben. Ben de çok... Neredeydi? He, bak şu tipsizi sevdim. Aralarından çektiğim. Evet. Sky'ı koymamışız. Bak mesela Ovax'ı koymuşuz ama Sky'ı hiçbir kılına bile Vinarya'yı da koymamışım. Ha koydum, pardon, koydum. Sky. Tanır. Tanır'ı şuraya koymuştum. Tek bir Sky'ı koymamışım. Fonbot. Koydum. Hepsini koydum. Tek bir denemediğim varmış. Şimdi ilk önce Black koyuyorum. Black'in tipine ne oldu lan bu? Evet, bunun rengini mavi yapalım. Pardon. Şimdi grey. Ötsene. Yalnız yüz ifadesi beni üzdü. Gözlerindeki o orta. Tespa çekilişi nedir lan? Dalga geçiyor bunlar. Bak bu çok güzel. Şimdi Cevin. Evet, sıradaki. Bugün de saçma sapan melodi uydurmaca yapabilir miyiz? Yaparız. Bak Vupa satında olanları çok merak ediyorum vallahi, yemin ederim. Bak özellikle şu. O, C, O. Yani Brave'ın karakterlerine bakacağız. Ayrıca bu salakların ne işi var Sprunki ile? Evet. İlk önce Avocados to Mexico.
Şu kim? Bak. Konuşmuyor. Bunu biliyorsunuz. Tralaleo tralala.
Trallallero, trallalla. Porco Dio e porco Allah.
Of ya. Şimdi ben...
Sino, pinguino, cocosino, pinguino.
Oho. Her şeyi merak ediyorum. Tuk tuk sahuru.
Tong, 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 tong.
Sahur demiyor. Evet arkadaşlar.
Cerdo, lirila, lirila. Elefante nel
110 olmuş ne? Bu.
Baloni.
Bu kim? Bunun adı ne? Söylüyordu. Bu u din din dün. Ma din din dun. Söyleyemiyorum artık.
Monkey, scimpanzini, bananini.
Şimpanzini banini bu. Aynen, buna ses eklememişler.
Tiro, bombardiro, crocodilo.
Çocuğun ne suçu vardı? Aa, rat dansı bu. Bu rat dansı çalıyor. Bu kimden? Mr. Swan değil mi bu? Bu kim? Reklam çık. Şimdi evet arkadaşlar, sesim böyle çıkıyor olabilir ama şu an söylenmemesi gereken yerdeyim. Evet. Cat'miş adı. Bu Black. Aa, Jimin burada. Bir saniye. Kim bu acaba? Sky Cooker. Korku modlarını açmayacağız tabii ki. Yani kulakları havaya kalkması, uçması gerekiyor. Ay. Yemin ederim çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Simon. Çocuk havaya uçuyor. Bu dört olmalı. Piyano mu çalıyor? Ovax. Gözüne ne olmuş? Ready. Çizim yapmışlar lan. Tam ses aynı. Islık çalıyor ya. Ben çalamıyorum. Aa, bu Bilalya mıydı? Çiçekten sembolü. Sembol koymuş. O at. Tamam, baktınız. Koymadığım var değil mi?
Funbot. Bunu koymadık. Hocam bilgisayar kafayı yemiş. Bu Mr. Sun. Surprise. Mr. Tree. Oradaki reklamlar, özür dilerim. Bunu da koymadık. Değil mi? Ayşe'yle koyabilirim. Cevin, Gravit ve Black. Cevin ve Black sona kalmıştır. Bende kaldı. Ey kafalı diyor resmen bana göre. Bunu koymadık. Tamam, bunun kim olduğunu anladım ben. Garnold. Tamamdır. Neyi koymadık? Bunu... Bu niye böyle ya? Şimdi kaldı. En son ilk belki koyalım. Ne oluyor? Hocam? Hocam? Alo? Hocam yok etti. Black yok. Çalmıyor da. Çalsana. Jevin. Lan bu tip ne? Gittikçe boyları küçülüyor ha. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan sonları yapıyoruz. Bye. Bye. Bir dahakine şunu deneyebiliriz. Hadi size elveda diyorum. Şaka yapıyorum. Deneme ne istediğiniz varsa yorumlara yazın bir zahmet. 9 dakikalık yapmaya çalışıyorum. Bye bye.